Gençler.
Efendim?
Ne?
Ne yapıyorsunuz bugün?
İyi, evdeyiz.
Oradan bakınca ne yapıyor gibi görünüyor.
Valla kahve içiyorum.
Kahve içiyorsunuz.
Allah.
Başka?
Bir şey soracağım ya. Biz bugün ne yapacağız?
Buyurun. Valla benim tek hedefim şu an bu kahveyi içip dışarı gitmek çarşıya.
Dreş senin.
Evet, abimle çarşıya çıktık.
Yenge senin.
Ya ne diyorsun ya?
Ne olur?
Biz bugün yemeğe gideceğiz.
Yemeğe mi?
Tabii.
Nereye yemeğe gideceğiz?
Evet öyle.
Vallahi tantuni yemeğe gidebiliriz.
Aa,
Dışarıda.
Evet.
Merak etme, biz de dışarıda burada kurarsın, burada yeriz.
<laughs> Bizim paramız çok deme Elticim.
paramız yok.
İkimiz bir Elif'le tantuni yemeğe gidiyoruz.
Evet. Biz gideceğiz.
Sizi götüreceğimizi mi sandınız?
Ya he he.
Niye bizim kafamız kel mi?
Gidersin. Gel.
Para yok diyorsunuz. Allah veriyor bize. Biz gideceğiz valla.
Allah bize veriyor, biz size veriyoruz.
Kurban olduğum Allah çabalamadan nasıl veriyor ben anlamıyorum.
Ya vallahi.
E kocalar sağ olsun.
Allah bize veriyor, biz size veriyoruz.
<laughs>
Hiç.
Ay.
Kurban olduğum Allah bize güç kuvvet veriyor ki biz getiriyoruz.